Majesteleri Sayın Hassanal Bolkiah, değerli misafirler, zat-ı devletlerini ve heyetinizin seçkin üyelerini ülkemizde ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Selamet datang. Tarihimizde bir ilki teşkil eden resmi ziyaretiniz şüphesiz ikili ilişkilerimizde bir dönüm noktasıdır. Ziyaretiniz, karşılıklı üst düzey resmi temasların daha sık ve düzenli şekilde sürdürülmesi bakımından çok güçlü bir temel teşkil edecektir. Dost ve kardeş Brunei Darussalam ile ilişkilerimizin her alanda çok daha ileri aşamalara taşınmasını arzu ediyoruz. Ziyaretiniz bu yöndeki iradenin Brunei tarafından da ne denli güçlü olduğunun ispatıdır. Bugün baş başa ve heyetler halinde yaptığımız görüşmelerde ülkelerimizin ortak gündeminde yer alan ikili, bölgesel ve uluslararası konular hakkında görüş alışverişinde bulunduk. Resmi görüşmelerin ardından imzalanan anlaşmalarla bu tarihi ziyareti taçlandırmış olduk. Şimdi yapılması gereken, üzerinde fikir birliğine vardığımız hususların somut projelerle desteklenerek hayata geçirilmesidir. Önümüzdeki dönemde ticaret hacminin genişletilmesi, karşılıklı yatırımların artırılması, sivil ve askeri kurumlarımız arasındaki işbirliğinin güçlendirilmesi ve savunma sanayi alanında somut işbirliği projelerinin başlatılması iki ülkenin de yararına olacaktır. Bunların yanı sıra turizm, bilim, kültür ve sanat alanlarında işbirliğinin geliştirilmesi de şüphesiz büyük önem taşımaktadır. Değerli dostum, güzel ülkeniz Brunei Darussalam'ın majestelerinin dirayetli önderliğinde kaydettiği gelişmeleri iftiharla takip ediyoruz. Halkınız bugün dünyanın en müreffeh ülkelerinden birinde yaşamaktadır. Dost ve kardeş Brunei'nin bölgesel ve uluslararası barış ve istikrarın güçlendirilmesine yaptığı katkılar için her türlü takdire şayandır. Esasen barış, huzur ve emniyete verdiğiniz önem ülkenizin isminde en müşahhas şekilde ifadesini bulmaktadır. Brunei Darussalam bugün hakikaten Brunei Barış Evi'dir. Majesteleri, değerli misafirler.
Brunei'nin çok önemli bir parçası olduğu Güneydoğu Asya ve Pasifik bölgesiyle ilişkilerimizin geliştirilmesi dış politikamızın öncelikli hedeflerindendir. Asya Pasifik bölgesine açılım politikamız kapsamında çalışmalarımıza son dönemde hız verilmiştir. Esasen sizin de üyesi olduğunuz ASEAN, nüfus bakımından dünyanın en kalabalık üçüncü bölgesidir. bir nokta altı trilyon dolarlık ticaret hacmiyle devasa bir potansiyeli bünyesinde barındırmaktadır. Türkiye olarak ASEAN ile kurumsal bağlarımızı geliştirmek istiyoruz. Bu kapsamda iki bin on yılı Temmuz ayında ASEAN Dostluk ve İşbirliği Antlaşması'na taraf olduk. Gelecek sene üstleneceğiniz ASEAN dönem başkanlığınız sırasında dost ve kardeş Brunei Darüsselam'ın kıymetli desteğiyle ASEAN'ın diyalog ortağı olacağımıza da inanıyoruz. Bu vesileyle ASEAN dönem başkanlığınız için şimdiden üstün başarılar diliyorum. Aziz dostum, ülkemize gerçekleştirmekte olduğunuz bu ilk resmi ziyaret bizim için büyük bir kıvanç kaynağıdır. Majestelerine ve heyetlerinizin kıymetli üyelerine bir kez daha hoş geldiniz diyor. Hem majestelerinin sağlık ve mutluluğu hem de dost ve kardeş Brunei halkının huzur ve refahının daim olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim.